Evet arkadaşlar, en son modele devleti dahil etmiştik. Sıra geldi modeli dışa açmaya. Peki dışa açacağız. Hatırlayın toplam harcama kalemlerimizi dışa açtığımız zaman ne ilave ediyorduk? Net ihracatı. Net ihracat dediğimiz şey neydi? İhracatla ithalat arasındaki fark. O yüzden diğer harcama kalemlerinde yaptığımız gibi burada da bir ihracat ve ithalat hakkında neler söylememiz gerektiğini bir öğrenelim. Şimdi biri sizi yine yolda çevirse, dese ki Allah sen ihracat demek ne demek ya da dış satım demek ne demek dese, adı üzerinde işte dış satım, yani yurt içinde ürettiğimiz malları yurt dışında talep edenlere sattığımızda buna ihracat diyoruz deriz. Yanlış değil, gayet de güzel bir açıklama yapmış oluruz. Ama biz ihracatı birazcık daha böyle artistik yaparak daha geniş bir tanımla şöyle ifade edelim isterseniz başlarken: yurt içinde üretilen mallara yönelik yurt dışı talebi ifade eder ihracat. Peki niye böyle tanımladın hocam, neyin peşindesin diyebilirsiniz. Şunun peşindeyim arkadaşlar. Yurt içinde ürettiğimiz mallara yönelik yurt dışı talebi diyorsak haliyle o talebi etkileyen faktörleri bir hatırlamamız lazım ki şu soruya ileride cevap verelim. Acaba ihracatı modele nasıl dahil edeceğim? Nasıl bir ihracat fonksiyonu oluşturacağım? Bu netleşsin. Peki ihracat yurt içinde üretilen mallara yönelik yurt dışı talebi ifade ediyorsa ihracat arkadaşlar etkileyen en önemli faktörlerden biri reel döviz kuru. Hatırlayın, reel nominal döviz kuru ayrımını yaptığımızda da söylemiştik. Eğer reel döviz kurunda bir artış meydana gelirse bu ihracatı arttırıyordu. Mantığı neydi arkadaşlar? Yabancıların satın alma güçleri arttığı için bizim mallarımıza yönelik talepleri artıyordu. Haliyle bize daha fazla ihracat yapmış oluyorduk. Bununla birlikte sadece ihracat reel döviz kurundan etkilenmez. Aynı zamanda diğer ülkelerin gelir düzeyinden de etkilenir arkadaşlar. Ne demek istiyorum diğer ülkelerin gelir düzeyi? İhracatta malı satan biz değil miyiz? Parayı kim ödüyor? Malı sattığımız ülkenin vatandaşları ya da o ülkenin ekonomik birimleri. Haliyle onların gelir düzeyi önemli. Eğer ki onların gelir düzeyinde bir artış meydana gelirse haliyle bizim mallarımıza yönelik talepleri artacak ve ihracat artacaktır. O yüzden yurt dışı yabancı gelir düzeyi artarsa bizim ihracatımız artar. Tersi de doğru. Yurt dışı ülke vatandaşlarının arkadaşlar zevk ve tercihleri de önemli değil mi? Haliyle biz de örneğin yurt dışına arkadaşlar kot pantolon satıyoruz. İtalyanlar da satıyor. Belki bizim sattığımız mavi cins Böyle videoyu reklam almış gibi oluyor ama mavi cins arkadaşlar dünyadaki vatandaşların zevk ve tercihlerine uygun bir ürün olur ise haliyle daha fazla talep edilecek. Biz de daha fazla satacağız ama ne bileyim İtalyanların kot markaları Diesel mesela ya da ne bileyim Armani, bunların eğer ki arkadaşlar daha çok zevk ve tercihlerine uygun bulunulması durumu varsa bunları daha fazla satacak o ülkeler. O yüzden sattığımız malın yine o ülkede satın alan kişilerin zevk ve tercihlerine uygun olup olmaması önemli. Haliyle uygun olursa yani zevk ve tercihler bizim malımızın lehine ise bu bizim ihracatımızı artırır. Tersine ise azaltır. Sadece bu mu? Hayır. Yabancı yani diğer ülke vatandaşlarının talebinin gelir ve fiyat esnekliği de önemli arkadaşlar. Bu niye önemli? Önce gelir esnekliğiyle başlayayım. Ne demekti gelir esnekliği? Gelirde meydana gelen değişmeye talebin duyarlılığıydı. Haliyle biz de bunu malları nitelendirmek için kullanıyorduk. Hatırlayın. Mesela esneklik eğer ki pozitif ama birden küçükse o mala zorunlu mal diyorduk. Pozitif ve birden büyükse doğal olarak arkadaşlar o mallara da lüks mal diyorduk. Ama esnekliği negatif, gelir esnekliği negatif olan mallara ise düşük, adi, aşağılık ya da Giffen malı diyorduk. Şimdi bununla birlikte arkadaşlar şöyle bir durum söz konusu. Bizim sattığımız mal bazı ülkelerde normal maldır, bazı ülkelerde düşük maldır. Haliyle düşük malda gelirimiz artınca söz konusu olan mala talebimiz azalıyordu. Normal malda ise gelirimiz arttığında söz konusu mala olan talebimiz de artıyordu. O yüzden sattığımız malın gelir esnek, yani daha doğrusu satın alan ülkelerdeki insanların bizim malımıza yönelik esnekliği, gelir esnekliği önemli. Haliyle fiyat esnekliği de önemli. Mesela pandemi sürecinde üretilen solunum cihazlarının esnekliği sizce yüksek mi düşük mü? Şöyle bir düşünün. Tamam, düşünüyormuş gibi yapıyorsunuz biliyorum. <laughs> Ben hemen <laughs> cevaba geçeyim. Arkadaşlar solunum cihazlarının fiyat esnekliği düşük. Yani şu pandemi döneminde solunum cihazına 10.000 dolar dese de üretici firma bunun talep eden birini bulacak. 15.000 dolar da dese bulacak, 20.000 dolar da dese bulacak. Yani fiyatı değişmesine rağmen tüketicilerin mala olan talebinde çok büyük bir değişiklik olmayacak. Yani 10'dan 15'e çıkarınca ben istemiyorum solunum cihazı diyemeyeceği için hiç kimse haliyle esnekliği de düşük oluyor. Haliyle bu bizim ihracatımızı da etkileyecektir. Esnekliği düşük bir malı satmak arkadaşlar avantajlı görünebilir. Peki bununla birlikte o malı bizimle birlikte başka satan ülkeler de varsa o ülkelerin bu malı kaç liradan sattıkları da önemli arkadaşlar. O yüzden uluslararası fiyatlarda ihracatı etkiler. Başka dış ticaret politikasından da ihracat etkilenir.
Bu dış ticaret politikası kavramı geniş düşünmemiz lazım. Yani dış ticarette kimi zaman ithalatı sınırlandırmak, kimi zaman arkadaşlar ihracatı teşvik edebilmek için devletin aldığı ya da hükümetin aldığı tedbirler diye dış ticaret politikasını kabaca ifade edebiliriz. Ne onlar? İşte arkadaşlar kota olabilir, gümrük vergileri, tarifeler olabilir, bir ithalat yasağı olabilir, ambargolar olabilir ya da misilleme, işte Amerika ile Çin arasında gerçekleşenleri takip ediyorsanız bu da size fikir verebilir. Haliyle de bu ve buna benzer kısıtlama ya da teşviklerde ihracatı etkileyecektir arkadaşlar. Bakın ne kadar çok, çok şey saydık. İhracatı etkileyen. Niye bu kadar uzattım? Asıl soruya getiriyorum şimdi arkadaşlar sizi. Asıl soru şu. Ya ben bunun fonksiyonunu yazacağım arkadaş. Bu yurt içi, yani reel gayri safi yurt içi hasıladan ya da hatırlayın hepsi birbirine eşitti. Reel milli gelirden etkileniyor mu, etkilenmiyor mu? Arkadaşlar tekrar söylüyorum, ölçüm şu. İhracatta parayı ödeyen biz değiliz, malı satın alanlar. O yüzden onların geliri önemli. O yüzden de yurt içi gelir düzeyinden aksi söylenmedikçe etkilenmediğini varsayıyoruz. Haliyle ihracatı modelde tamamen otonom kabul ediyoruz arkadaşlar. Yurt içi gelir düzeyinden etkilenmediği için. Peki haliyle ihracatı arkadaşlar tamamen otonom kabul ediyor isek nasıl aktaracağım onu grafiğe? Yatay eksene yine reel gelir ya da yurt içi gelir düzeyini, zaten bu Y neydi? Reel gayri safi yurt içi hasıla ya da reel milli gelir. İkisi birbirine eşitti varsayım gereği, hatırlayın. O yüzden de reel geliri yazdım. Dikey eksene ise ihracatı yazdım. Haliyle nasıl bir grafik bunu temsil edecek? Ne dedik şu anda arkadaşlar? Dedik ki yurt içi gelir düzeyi artsa da azalsa da ihracatın bundan etkilenmediğini düşünüyorsak ihracat otonomdur ve otonom ise şöyle yatay eksene paralel bir şekilde ihracatı eksene taşıyabiliriz arkadaşlar. Peki ihracatı otonom dedik, yurt içi gelir düzeyinden etkilenmiyor dedik ama başka etkileyen ifadeleri de yazdık. Mesela dedik ki reel döviz kurunda bir artış meydana gelirse bu ihracatı arttırır dedik. Reel döviz kurunda meydana gelen artış ihracatı arttırdığında bunu nasıl göstereceğim? Bir bütün olarak yukarıya kaydırarak bunu göstereceğiz arkadaşlar.
Tam tersi de olabilir. Reel döviz kurunda bir azalma meydana gelebilir ve bu da ihracatı azaltır. İhracatı azaltırsa da yine bir bütün olarak onu aşağıya kaydırarak ihracattaki azalmayı gösterebiliriz. Ya da arkadaşlar bizim sattığımız mala yönelik zevk ve tercihler diğer ülke vatandaşları tarafından malın lehine olarak görülüyorsa ihracat artar, yukarı kaydırırım. Ya da malın zevk ve tercihler malın aleyhine ise bu ihracatı azaltacaktır. Hatırlayın kot örneğini. İtalyanlarınkini daha çok beğenir de bizimkileri almazlarsa bu bizim ihracatımızı azaltır. Sonra talebin gelir ve fiyat esnekliğinden bahsetmiştik. Yurt dışındaki vatandaşların haliyle bundaki gelişmelerde ihracatı artırıp azaltırsa grafiğe yansıtabiliriz. Dış ticaret politikası örneğin arkadaşlar gümrük vergileri arttı. Bizim malımıza yönelik uygulanan. Gümrük vergilerinin artması bizim malımızı malın satıldığı, ihraç ettiğimiz ülkede dezavantajlı konuma getirebilir. Haliyle de arkadaşlar bizim malımıza olan talep vergiyle birlikte fiyatı yükseldiği için azalabilir arkadaşlar. Peki ihracatı bu şekilde ifade ettik arkadaşlar. Dedik ki ihracat aksi söylenmedikçe otonom kabul ediliyor ve yatay eksene paralel bir doğru ile ihracatı gösterebiliriz dedik. Peki ya ithalat arkadaşlar? Şimdi ithalatı da tıpkı ihracatta olduğu gibi basitçe tanımlamamız gerekirse ne dememiz gerekiyor? Dış alım, değil mi? Yani ne demek bu? Yurt dışında üretilen malları biz satın aldığımız zaman ya da o mallara yönelik olan talebimize biz ithalat diyebiliriz arkadaşlar. Peki ithalatı ne belirliyor? Sondan başlayayım mı? Mesela ithalat otonomdur deyip geçelim mi? Geçmeyelim, değil mi? Niye? Neden? Şurada da vurgulayıp durduk ya arkadaşlar. Bizim ihracat yurt içi gelir düzeyinden etkilenmediği için otonomdu. Çünkü parayı yurt dışındakiler ödüyordu. Ama ithal malların parasını biz ödüyoruz. O yüzden de arkadaşlar ithalata otonom tek başına deyip geçemeyiz. Peki oluşturmaya çalışalım arkadaşlar ithalat fonksiyonumuzu, ama önce ihracatın tam tersi olduğuna ne olur dikkatinizi çekeyim. Yurt dışında üretilen mallara yönelik yurt içi talebimizi ifade ediyor ithalat. Peki arkadaşlar ithalat tamam tek başına otonom diyemeyeceğiz. Detayını da konuşacağız ama önce bir kapalı olarak ithalatı gelirle arasındaki olan ilişkiye bir bakalım. Niye? Yurt içi gelir değil mi? O reel gayri safi yurt içi hasıla parayı biz veriyorduk ya. Arkadaşlar eğer ki gelirde bir artış meydana gelirse bizim ithal mallara olan talebimiz artacaktır. O yüzden de ithalat ile gelir arasında doğru yönlü bir ilişki kurduk. Yani ithalat gelirin artan bir fonksiyonu.
Diyebiliriz. Şimdi daha yakından bakalım. Fonksiyonumuzu açalım arkadaşlar. Mesela toplam ithalatımızı neler oluşturuyor? Bir kere soru sorarak ilerliyoruz ya. Ya şimdi yurt içi gelir düzeyinden etkilenmeyen ithalat da var. Ne bileyim mesela doğalgazı düşünün. Ülkenin geliri artarsa cayır cayır doğalgaz alıp yakacağız. Gelir azalırsa doğalgaz almayacağız mı diyoruz? Yo, biz o doğalgazı her türlü alıyoruz arkadaşlar. Ya da şöyle düşünün, gelir düzeyine göre değil de reel döviz kuruna göre de belirlenen bir ithalat var. Örneğin reel döviz kurunda meydana gelen bir artış ithalatı ne yapacaktı? Azaltacak. O yüzden bunlar gelirden etkilenmiyor ve onları da fonksiyonda bir şekilde göstermem, ifade etmem lazım. O yüzden ne yapıyorum? Hemen bir otonom ithalat patlatıyorum arkadaşlar. Otonom ithalat. Peki nasıl tanımlayacağız otonom ithalatı? Arkadaşlar otonom kavramının ne olduğunu hatırlayın. Bağımsız değişkenimiz gelir, ona da dikkat. Ne diyorum? Gelirden bağımsız ithalat düzeyidir diyorum. Bunu ne etkiler ya? Dedik ki işte reel döviz kuru etkiler arkadaşlar. Şuradakilerden yardım alın. Dış ticaret politikası otonom ithalatı etkiler. Ya da bizim zevk ve tercihlerimiz ithal edilecek malın miktarını etkiler. Bizim talebimizin gelir ve fiyat esneklikleri ithal edilecek mal miktarını etkiler. O yüzden arkadaşlar biz otonom ithalat derken gelir düzeyine göre değil de bu az önce saydığım değişkenlere göre, yani gelirden bağımsız olarak belirlenen ithalat düzeyini ifade ediyoruz. Peki bunu söyledikten sonra gelire bağlı bir ithalat düzeyi de var. Onu da fonksiyona dahil etmemiz lazım. Ve az önce ne dedik? İşte gelir artar ise, ki bu reel gelir arkadaşlar ya da reel gayri safi yurt içi hasıla ya da Keynes'in varsayımları sayesinde reel milli gelir, öyle de ifade edebiliyorduk. Tamam, gelir artınca ithalat artacak diye bir bağlantı kurduk. Şu aradaki işareti de tamam artı dedik. Doğru yönlü ilişkiyi gösterebilmek için. Peki ya iyi güzel de gelirim arttığında bunun ne kadarını acaba ithal mallar için kullanacağım? Yani ithal malları satın alabilmek için gelirimin ne kadarının kullanılması gerekiyor? Mesela bir birim arttığında gelir, bunun ne kadarı ithal mallar için Kullanıldı. Hemen yakaladınız diye düşünüyorum arkadaşlar. Buraya da küçük minicik sevgili M harfiyle gösterdiğimiz marjinal ithalat eğilimini ekleyelim arkadaşlar. Küçük M harfi yerine M, P ve M harfi de kullanılabilir. Peki neydi marjinal ithalat eğilimi? Basitçe onu da tanımlayalım arkadaşlar. Diyelim ki gelir bir birim arttığında artan gelirin ne kadarının ithalata ayrılacağını gösterir. Uzattım bile arkadaşlar tanımı. Peki marjinal ithalat eğilimini nasıl hesaplayacağız arkadaşlar? Nasıl hesaplıyorduk marjinal değerleri? Marjinal ithalat eğilimimizi de ona istinaden hesaplayıp, nasıl da konuşalım, hesaplayıp bulabiliriz. Şimdi arkadaşlar İthalatta meydana gelen değişmeyi reel gelirde meydana gelen değişmeye oranlayarak biz marjinal ithalat eğilimini bulabiliriz. Hocam adında marjinal var, aynı zamanda eğim hakkında bilgi verir mi? Evet, eğim hakkında da bilgi verecek de neyin eğimi olacak bu? Hemen şimdi çizeceğimiz ithalat doğrusunun eğimini ifade edecek bize. Peki devam etmeden önce fonksiyonun şu kısmına otonom ithalat demiştik. Yani gelirden bağımsız olan ithalat düzeyini ifade ediyor demiştik. Haliyle şu M çarpı Y kısmına ise ne diyeceğiz arkadaşlar? Uyarılmış ithalat diyeceğiz. Peki uyarılmış ithalatı nasıl tanımlayacağız? Arkadaşlar şurayı sileyim. Ne olduğunu biliyorsunuz Y harfinin. Gelire bağlı ithalat düzeyi diyelim. Bu şekilde de uyarılmış ithalatı tanımlayabiliriz. Yine ben öğrenciyken ithalat fonksiyonunu acemiyken mami diye hatırlardım. Hatta o zamanlar popüler bir animasyon dizi vardı, Family Guy diye. O Family Guy bir ara annesinin yanına gidip onu gıcık edebilmek için işte başlıyordu ona ma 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 mami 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 mama mama falan diye. Neyse açmam sizi, devam. Arkadaşlar Mami'den hatırlıyordum ben fonksiyonu. Peki <clears throat> şimdi bunu ifade ettikten sonra Bunu bir de ne yapmamız lazım? Eksenlere taşımamız lazım. Hemen eksenlere taşıyalım arkadaşlar, marjinal ithalat eğiliminde dikkate alarak. Şimdi yatay eksene geliri yazdım. Dikey eksene ise ithalatı yazdım arkadaşlar. Eğer ki otonom ithalatta söz konusuysa nereden başlıyordu? Orijinden değil de otonom ithalatın başladığı noktadan başlayacaktı. Aralarında doğru yönlü bir ilişki kurduysak, gelir arttığında ithalat da artıyorsa onu şöyle pozitif eğimli bir doğru çizerek gösterebiliriz fonksiyonumuzu. Uyarılmış ve otonom ithalattan oluşan fonksiyonumuzu. Peki marjinal ithalat eğiliminin de aynı zamanda arkadaşlar eğim hakkında bilgi verdiğini söylemiştik. Hemen ispatlayalım. Eğimi nasıl hesaplıyoruz herhangi bir eğri ya da doğru için? Tanjantla. Tanjant deyince tüylerimiz diken diken, dikenlerimiz tüy tüy olmasın. Bu zamana kadar defalarca hesapladık. Karşıyı komşuya oranlayarak buluyoruz. Değil mi? Haliyle şu yatay eksenle yaptığı açıyı tespit edebilmek için ve adına alfa diyebilmek için bir yardımcı doğru çizdim. Bu alfa açısının karşısı şurası değil mi? Herhangi takribi bir nokta seçtim. Dön sola, burası neyi gösteriyor? Eğri üzerinde ilerlediğimizde ithalatta meydana gelen değişikliği ifade ediyor. Komşu kenar diye de şurayı referans alalım arkadaşlar. Burası da bize neyi gösteriyor yine? Eğri üzerinde ilerledikçe gelirde meydana gelen değişikliği ifade ediyor. Burada eğimi biz İthalattaki değişme bölü gelirdeki değişme ile hesaplıyor isek, bunun da marjinal ithalat eğiliminin formülü olduğunu biliyorsak, eğim bizim için aynı zamanda marjinal ithalat eğilimini ifade edecek. Hemen şuraya da bağlayalım. Hep yaptığımız gibi. Marjinal ithalat eğilimi değişirse arkadaşlar ne değişecek? İthalat doğrusunun eğimi değişecek arkadaşlar. Peki konumu ne değiştirecek sizce? Artık bu saatte öğrenmişizdir diye düşünüyorum. Otonomda meydana gelen bir değişme. Peki bunu söyledikten sonra arkadaşlar hemen her zaman yaptığımız gibi bir de eğimi bir değiştirelim. Şu ilk çizdiğimiz grafikti. Şu da ikinci çizdiğimiz grafikti. Onu da şöyle göstermiş olayım. Şöyle referans alacağımız bir ithalat doğrusu çizdim. Arkadaşlar adına da M1 dedim. Nereden başlattım onu? Otonom ithalatın da olduğunu varsaydığım için otonom ithalatın başladığı noktadan başlattım. Haliyle eğime bakıyoruz değil mi? Değişikliği daha rahat görebilmemiz için şuradan da bir nokta alalım. İndim aşağıya. Burası reel gelir düzeyimiz 1 olsun. Şurası da bu noktadaki ithalat düzeyimiz olsun. Mesela basit grafik okuyoruz ya, ezbere böyle ilerlemeyelim, bazen unutuyoruz. Şu aradaki mesafe bize neyi gösteriyor? 0 ile M1.
Toplam ithalatı. 0 ile M0 arası neyi gösteriyor bize? Otonom ithalatı. Şu arası neyi gösteriyor? Bu M0 ile M1 arası uyarılmış ithalatı gösteriyor. Peki eğimini bir değiştirelim. Sonra yoruma devam arkadaşlar. Bir kere eğimle marjinal ithalat eğilimi aynı şey demek değil mi? Mesela birisi bize dedi ki marjinal ithalat eğilimi artarsa ne olur? Hemen dedim ki marjinal ithalat eğilimi artarsa eğim artar. Eğim artarsa bunu daha dik çizmem gerekir. Tamam, cevabı verdim. Soruyu da çözdüm. Peki manası ne arkadaşlar? Şunu hatırlayın, diğerlerinde de yapmıştık. Otonomu değiştirmeyelim. Gelir düzeyini değiştirmeyelim ve sadece marjinal ithalat eğiliminin arttığını varsayalım. Haliyle o ne anlama gelecek bize? Tanımını da hatırla. Neydi? Gelir bir birim arttığında bunun ne kadarının işte ithalata ayrıldığını ya da ithalatın ne kadar arttığını gösteriyordu bize. O zaman arkadaşlar aynı gelir düzeyinden artık ithal mallara daha fazla pay ayıracağım demek. O yüzden bakın aynı gelir düzeyinden daha dik olan, yani marjinal ithalat eğilimi daha yüksek olan ithalat doğrusuna çıkıp sola döndüğümde bana diyor ki aynı gelir ve otonom ithalat söz konusu iken daha yüksek bir marjinal ithalat eğilimi seni daha yüksek bir ithalat seviyesine çıkarır arkadaşlar. Peki tam tersine bakalım. Marjinal ithalat eğilimi azalırsa ne olur? Ha, bu eğim demekti. Eğim azalırsa daha yatık çizeceğim. İthalat doğrusunu çizdim. Tamam, iyi güzel. Peki marjinal ithalat eğiliminin azalması demek ne demek? Aynı gelir düzeyinden ithalata ayrılan miktarın azaldığını ifade ediyor. Haliyle de arkadaşlar bunu grafikle ispatlayabiliriz. Bakın gördüğünüz üzere, bakın ne anlatacağım. Gördüğünüz üzere ithalatımız, gelir düzeyimiz ve otonomun değişmemesine rağmen marjinal ithalat eğilimi azaldığı için azaldı arkadaşlar. Peki ithalatı da bu şekilde tamamladıktan sonra ne yapacağız arkadaşlar? İthalatla ihracatı birlikte değerlendirdiğimiz net ihracata bakmamız lazım. Net ihracattaki değişmeleri değerlendirmemiz lazım. Ama unutuyordum, unutmadan hemen şunu hatırlatayım. Basit Keynesyen modele ilk başladığımızda hatırlayın. Dedik ki işte Keynes bu analizi aslında dışa kapalı bir ekonomi için yapıyor dedik. Ve oradan hareketle bazı çıkarımlarda bulunmuştuk. Ondan sonra da ilk olarak tüketim ve tasarrufu inceledik. Tüketim ve tasarrufu incelediğimizde arkadaşlar, şimdi bakın dışa Kapalı bir ekonomide hatırlayın o marjinal tüketim ve tasarruf eğilimi kavramlarını, onların toplamı 1'e eşitti değil mi? Bu bizim için çok önemli de bir eşitlik demiştik. Hatta çarpanlarda da işimize yarayacak demiştik. Şimdi ekonomiyi dışa açtığımıza göre artık bir de marjinal ithalat eğilimine de dikkate alacağımız üzere, o yüzden diyorum ki dışa açık ekonomide, keşke şey olsaydı, yakın çekim alalım. Yakın çekim alalım şuraya hemen arkadaşlar. Dışa açık ekonomide C artı S artı M 1'e eşit. Peki hocam bunun mantığı ne? Ya arkadaşlar hatırlayın, biz toplam harcama fonksiyonunu dışa açık bir ekonomi için nasıl yazmıştık? Tüm harcama kalemlerimizi şu şekilde değil mi? Ve bunlar içerisinde en büyük pay arkadaşlar tüketime ait. Niye öyle diyoruz? Tamam, tüketimi gerçekleştiren hane halkı, hane halkı da çok harcama yapıyor. Onun için sadece o değil arkadaşlar. Yatırımı kim gerçekleştiriyordu? Firmalar. Kamu alımları ya da hükümet harcamaları, bunu kim yapıyor? Hükümet, değil mi? Haliyle arkadaşlar hükümet de ya da dış kesimi, dış alemi de eklediğimiz zaman ithalat, ihracat, bu ekonominin tüm birimleri nihai olarak aslında birer tüketici değil mi? Yani devlet de kamu alımı yaptığında sadece tüketim faaliyetini gerçekleştiren taraf değişiyor. Ama yaptığı şey aslında bir tüketim harcaması. Ya da ne bileyim transfer harcaması karşılıksız yapılan ödemelerdir diyoruz ama mesela emekli maaşı. Tamam, emekli maaşını da yine devlet yapıyor. Emeklinin cebine parayı koyuyor da emekli bununla gidip ne yapıyor? Arkadaşlar harcama yapıyor. O yüzden de arkadaşlar aslında nihai olarak tüm ekonomik birimler bir tüketicidir. O yüzden de lafı ithalata getirirsek, ya ithalat eğilimi dediğimiz şey, ithal mallara harcadığımız miktarı belirleyen bu temel faktör de aslında bizim bir anlamda tüketimimiz hakkında bize bilgi veriyor. O yüzden de arkadaşlar bir birimlik gelirin, hatırlayın şöyle demiştik, harcanan kısmının ne kadarın tüketime ayrıldığını gösteren marjinal tüketim eğilimi, harcanmayan kısmını ifade eden yer marjinal tasarruf eğilimi, ithal mallara yönelik olan talebi belirleyen de marjinal ithalat eğilimiydi. Bu bizim için önemli bir bilgi arkadaşlar. O yüzden yandan seni seviyor sınav sorusu. Bizim için önemli arkadaşlar, ona da dikkat edelim. Peki hemen net ihracatla devam ediyoruz. Tahtayı sileyim.